Hadife değil de iki tane bir gelmiş.
Ha maşallah maşallah.
Biraz da buraya doğru çekelim. Bunlar tutarsa kaçarlar.
Ya telefonlar bir şey yok. Abi gitme lan.
Dur abi.
Çıkıyor mu kardeşim?
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Ay Allah razı olsun.
Levrekmiş ya abi.
Levrek de iki tanesi bir geldi. Şunu tutacağım mı sana zahmet? Gel gel. Tamam. Bundan sonrası sökme işi. <laughs>
Ve yine bereketlisin abi ya.
Vallahi.
Şanslısın valla.
Tamam, kapat. Evet arkadaşlar. Yakaladığımız pörçleri geri salacağız. Yumurta döküyor sanki ya da havyarlı zamanı. Bunları alıkoymayacağız. Evet, bir tanesi gitti. Sıra diğerinde. Fazla vakit kaybetmeden tek atışta iki tane balık bir anda geldi. Önce sudak zannettim ama perch denk geldi. Heh. Gördüğünüz gibi bu da gitti. Su buz gibi. Ama havyarlı da hayvanlar. Daha dökmemişler. Evet arkadaşlar, bugün Mavi Göl'de ilk atçeğimizi yaptık. Yine bu yemle aldım. Tek yem, tek atış, iki balık. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden rastgele.